Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dininde ibadet konusunda kadının yeri nedir? Mümine bir kadının ibadi değerlerde yeri ve konumu nedir? Değerli kardeşlerim, Allahü Teala ya eyyühellezine amenu ile başlayıp o şekilde mesaj ile insana verdiği tüm e, seslenişler kadın ve erkek için eşittir. Kadın nasıl ki evde birey olarak namaz kılabiliyorsa, kadın cemaatle de namaz kılar, cemaatlere karışır. Cuma namazına hanımefendiler gider. Ve eğer can emniyeti, mal emniyeti, namus emniyeti var ise, bu konularda bir sıkıntı yok ise her hanımefendi cuma namazına gider, diğer vakitlerde de cemaate iştirak eder. Ancak suistimale açık olan bölgelerde, beldelerde, kariyelerde bu yapılmaz. Çünkü önce mümin ırzını, namusunu iftiradan korumalıdır. Değerli kardeşlerim, zaten camilerde, mescitlerde kılınan namazlarda İslami edep ve İslami tavır çok net ve açıktır. En önde İmam Efendi namaza durur, arkasında bülûğ çağına gelmiş, sınıf ayrımı gözetmeden bütün insanlar. Mescitlerde fabrikatörlere ayrı bir yer yoktur. Valinin ayrı yeri yoktur. Devlet memuru, müdürlerin, kariyer sahibi olanların ayrı bir yeri yoktur. İmam Efendi'nin arkasında erkekler dizilirler. Sonra çocuklar dizilirler. Sonra kadınlar saf dizerler. Eğer hanas dediğimiz ehli erkek mi bayan mı olduğu bilinmeyen camide insanlar var ise onlar da e, çocukların önünde dizilirler. Dikkat ederseniz bütün mezhep imamları bil ittifak kadının mescitteki yerini tanımlamışlardır. Dolayısıyla bu niçin karma karışık de- değil? Efendim, hacda karışık da mescitlerde niçin karışık değil? Ömründe bir kere hacca gidiyorsun, tanımadığın insanlarla yan yana omuz omuza geliyorsun. Ve ora bir mahşerin benzeridir. Ora Allah'a hesap vermedir, ibadet etmedir.
Ancak bir köyde hanımefendi mescide giriyorsa erkeklerle omuz omuza durur, durduğu zaman, selam verirken yüz yüze geldiği zaman bir fitne hareketi başlar. İslam dininde kadının namusu kutsaldır. Hristiyanlıkta namus mefhumu İslam'ı anlayışa göre çok tezattır, zıt bir kavramdır. Onlar kiliseye gittiği zaman belki yakınının yanına oturur bir hanımefendi, belki de hiç tanımadığı veyahut da konuştuğu bir adamın yanına oturur. O onların kendi kültürleridir. Ancak İslam dininde bir kadın elbette ki mezhep imamlarının da bil ittifak, ittifakla karar verdiği Peygamber Efendimiz zamanında uygulanan sistemi uygulamak gerekir. Kadınlar arka safta yer alırlar. Çünkü aralarında bir erkek olursa o zaman ne olur? Bir fitne vücuda gelir. Hiçbir hal olmasa dahi insanların akıl almaz iftiralarına maruz kalabilir hanımefendi. Onun için İslam dini kadının konumu ve statüsünde yine kadının iffetini korumuştur. Elbette ki bir kadın bir erkekle yan yana namaz kılamaz. Velev ki kocası dahi olsa arka safında olur. Çünkü ibadet anında ibadi değerlerin konumu uygulanmalıdır. Eğer bir mescitte biz ne diyoruz? Yukarıda e, bir mahal şey yapmışız. O mahalle ne yapıyoruz? Kadınlar oturuyor. Veyahut da erkeklerle kadınlar illa da yan yana namaz kılması gerekiyorsa aralarında en az bir buçuk metre yüksekliğinde bir sütre olmalıdır. Sütre diyorum. Ve bütün camiler buna hazırlıklıdır. Yani bir kadın gittiği zaman nerede namaz kılacağını bilir, orada namazını kılar, ona hiçbir halel gelmez, fitneye, iftiraya uğramaz. Çünkü İslami akaid onun önünü hemen ilkten kesmiştir. Bazıları derler, niye kadınlar arkada erkekler önde? Kardeşlerim, elbette ki ahlaki değerleri bilmeyenler bunlardır. Kadının bütün uzvu nedir? Mahremiyettendir. Yani diğerler insanlara namahremdir. Tesettüre riayet edilmesi gereken haldir. Dolayısıyla bir kötü insanın, şer düşünceli insanın kadınları rahatsız etmemesi için kadınların arkada olması ahlaki açıdan da çok uygundur. Değerli kardeşlerim, Dışarıdan namaz kılan bir erkek mutlaka önüne bir sütre koymalıdır. Bir taş koymalıdır, bir çubuk koymalıdır, ağaç koymalıdır. Çünkü onun kıblesi açık olmamalıdır. Dışarıda namaz kılan bir hanımefendi ayakta namaz kılamaz. O isterse hali vakti güzel olsun, beden uzuvlarında bir hastalık olmasa dahi hem önüne sütre kor hem de ayakta namaz kılamaz. Eğer mesela bağda bahçede çalışan bir hanımefendi, her yerde şimdi bakma daraltıyorlar. Peygamber Efendimiz zamanında da insanlar, kadınlar, erkekler beraber çalışıyorlardı. Nerede? Bağında, bahçesinde. O zaman fabrika yoktu ki fabrikayı men etsin veya etmesin Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Eğer bağında, bahçesinde çalışan bir hanımefendi namaz kılacağı bir gizli yer yoksa, erkek için de bu geçerlidir yani. Güneşte namaz kılmak hoş değildir. İnsanın uzvuna zarar verir. Ne yapmalıdır? Dışarıda namaz kılması gerekiyorsa, bir sütre bulamamışsa, o zaman hanımefendi namaz kılarken oturarak namaz kılar ve önüne bir sütre, bir mehenk koyarak kendi kıble duvarını belirler. Niçin? Önünden geçen hayvanlar onu rahatsız etmesin, onun huşuğunu bozmasın diye. Sütre budur aslında. Kardeşlerim, bir kadının namaz kılma anı edeplidir. Erkekten daha edeplidir. İster mescitte, ister evinde bir hanımefendi namaz kılsın, edep ve heyaya dikkat etmelidir. Erkeklerden daha kısa tekbir alır, göğsünün üzerine bağlar ellerini ve erkekler secde mahalline bakarken hanımefendiler ayak uçlarına bakarlar. Ayak uçlarına bakarlar, erkekler secdeye bakarlar ve hanımefendiler edep tavrını göstermek için ayak uçlarına bakarlar, ayaklarını bitiştirirler. Rükû anında erkekler doksan derece bir eğilimle rükû yaparken hanımefendiler kırk beş derecelik bir eğilimle rükû yaparlar. Yani orada da edep halleri vardır. İffet simgesi hanımefendilerdir. İffetsiz hanımefendilere zaten hür kadın denilmez. Eğer bir kadın hür ise, namuslu ise iffetine dikkat etmelidir.
Sonra ne olur kardeşlerim bakınız. Rük secde ederken de hanımefendiler kısa secde ederler. Erkekler de uzun secde ederler. Erkeklerin kolları kalkıktır. Secde anında erkeğin e, göbek altından yeni doğmuş bir kuzunun geçeceği kadar bir mesafe olmalıdır. Kalkık bedeni yerden. Kadınlar da yere döşeni vaziyette ve dizlerinin önüne secde ederler. Yani hanımefendinin namaz kılmasında bir huşu vardır, edep vardır, erkan vardır. Değerli kardeşlerim, kadınlar üzerine çok sohbetimiz olacak. Biz Peygamber Efendimiz'i kısıtlamadığı halleri kadınlardan kısıtlayamayız. Bir şey anlatarak son vermek istiyorum. Bakınız, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Medine'deki bütün insanları tanıyordu. Yani sekiz on bin nüfusluk bir şehir. Herkes birbirini tanıyordu. Peygamber Efendimizin arkasında kadınlar hep namaz kıldı. Mescid-i Kıbleteyn'de bunu size anlatacağım zaten. O iki kıbleli mescidin haleti ruhiyesini anlatırken anlatacağım. Ne oldu? Peygamber Efendimizin arkasında kadınlar namaz kıl- kılıyordu. Eğer namazı kadınları cemaatle namaz kılmasını engelleseydi Peygamber Efendimiz engellerdi. Hadis olurdu, ayet olurdu. Ancak bir hanımefendi geliyor Peygamber Efendimiz'e. Ya Muhammed, ben senin arkanda cemaatle Mescid-i Nebevi'de namaz kılmayı çok istiyorum. Eşim beni engelliyor, bırakmıyor geleyim. O zaman Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sen kimin eşisin? Falancının deyince anlıyor. O insan kıskanç, ters, kimseye güvenmeyen, yani bir çeşit hanı, hanımını olduğundan fazla kıskanarak gözünden ayırmayan bir insan olduğunu biliyor Peygamber Efendimiz, tanıyor. Nasıl bir köyde, bir şehirde herkes birbirini tanır, onun ne değerde olduğunu bilirsek öyle. Bu sefer ne yapıyor? Peygamber Efendimiz ona buyuruyor ki senin mescitte namaz kılmandansa evinin bahçesinde kılman. Evinin bahçesinde namaz kılmandansa evinin salonunda içerisinde kılman. Evinin içerisinde namaz kılmandansa harem odası olan mahremiyet odanda namaz kılman daha evladır. Bu Peygamber Efendimizin kıskanç bir erkeğin hanımına verdiği bir karardır.
Peygamber Efendimiz bunu söylemiş ama diğer kadınlara, ey kadınlar hadi yine evinize, sizin mescitte ne işiniz var dememiş. Bazı aklı evvel insanlar, ben burada falanca adam veliymiş, velisi o onun meselesi. Aklı evvel insanlar işte Peygamber Efendimizin bu hadisini alarak kadınlardan mescitleri, mescitler, mescitleri kadınlara yasaklamışlar. O kadınlar onların sohbetlerine gidiyor. Orada erkeklerle beraber sohbet ediyorlar. Herkes birbirini tanıyor. Namaz kılmaya gelince kadın namaza gidemez. Değerli kardeşlerim, benim görevim Kur'an-ı Hakikiye'nin ayetlerini net anlatmak, modunda anlatmaktır. El Fatiha.